Didim Efeler Mahallesi'nden herkese merhaba. Fırsat bir daire tanıtmaya çalışacağım sizlere bugün. iki artı bir, doksan metre brüt, seksen metre net kullanım alanı olan, ön cephesi de ön tarafı da böyle yeşil alan ve park. Evet, oyuncak parkı ve park yerimiz. Yüksek girişli iki artı bir dairemizin fiyatı, evet fırsat işte iki milyon altı yüz. bir artı bir daire fiyatına ben size iki artı bir bu daireyi tanıtmaya çalışacağım. Şimdi dairemizin içine girelim, tanımaya çalışalım. Dairemiz bu cephenin arka cephesinde ama etrafı yeşillik. Şimdi gidelim dairemizi tanımaya çalışalım. Fırsat olan dairemizin kapısını açalım. Detaylı şekilde tanımaya başlayalım şimdi. Yatak odamız, penceresinden de şöyle bir göstermiş olayım. Çok güzel geniş bir odası. seksen metre net bu dairemizin kullanım alanı. Rahat edebileceğiniz, huzurla yaşayabileceğiniz çok güzel bir daire tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Bu da bizim ikinci yatak odamız. Yine aynı şekilde pencereler, ağaçlar, karşı taraf. L şeklinde bir balkonumuz. Sırasıyla tanımaya çalışacağız artık. Evet. Bu dairemiz on üç yaşında ama gayet bakımlı, güzel bir daire. Eşyasız olaraktan tabii ki bu fiyatımız. bir artı bir fiyatına bu daire. iki milyon altı yüze artık hiçbir yerde, hiçbir yerde, bırakın dedim, hiçbir yerde yer kalmadı. Bütün dolaplar, tezgahlar, her şey tamamıyla yeni. Yeni. Tekrar ediyorum, eşyasız olaraktan bu daire seksen metre net, brüt doksan metre kullanım alanı olan bu daire fırsattır. Didim'de şu anda fırsat bir daire tanıtmaya çalışıyorum sizlere. Çünkü bu konumda, bu lokasyonda, Didim'de bütün alışveriş merkezlerine, sağlık ocağına, pazara, okullara, her yere yakın olan bu daire bir fırsattır. Bunu kaçıran çok üzülür. Ben bunu size özellikle söylemek isterim. Balkonumuz da L şeklinde, geniş, yüksek böyle. Etrafı yeşillik. Böyle karşı binalardan fark mesafemiz bayağı bir var. Didim Efeler Mahallesi'nde ben size iki artı bir yüksek girişli, yüksek girişli bir daire tanıtmaya çalıştım. Bu daireyi fırsat olaraktan değerlendirmenizi isterim. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Her zaman güzel böyle fırsatlar sizlere tanıtıp ve sunmaya çalışacağım.